Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte League of Legends Wild Rift oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda oyun çıktı ve oyunun kurulumunu geçtim, eğitimini geçtim, osunu geçtim, busunu geçtim ve karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bunun acilen videosunu çekmem lazım. Şu anda yüksek bağlantı gecikmesi yaşanıyor. Olsun arkadaşlar, şimdi de girelim. Ne yani? Oyun bu arada arkadaşlar çok iyi olmuş. Ve e, nasıl diyeyim? Yani oyunun grafikleri de o kadar kötü değil arkadaşlar. Ben soloda Garen oynayacağım. Garen main'im arkadaşlar.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
<laughs> e, konumuz Aga ben Baron koridorundayım, evet. Gerçekler bunlar aynen. Bu arada arkadaşlar aslı hesabımda değilim çünkü aslı hesabıma ban yemiştim. Bunda da yirmi dakika banım var da. Neden diye sorarsanız çünkü çok şey yapıyorum arkadaşlar. Mesela oyunda acayip kötü teamler var LoL'ün masaüstü sürümünde. İnşallah burada öyle değildir. Ama zaten oyun kolay yani. Zaten kolay. Kolay yani arkadaşlar. LoL'ün çok güzel olacağını düşünüyorum. LoL Mobile'in. Yani bu arkadaşlar bu arada Wild Rift LoL'den çok bağımsız bir oyun. Yani mesela LoL da öyle. T F T de öyle. Veya T F T için çok konuşmayacağım ama LoL ve bu üstüne tıklayınca niye olmuyor aga? Uzun mu basacağım? Aa deyince bak şey oluyor. Bu arada arkadaşlar oyunun Türkiye sunucusu açıldı mı bilmiyorum. Oyun şu anda açık beta'da. Yani video kasarsa kusura bakmayın ki zaten yüksek performans alabilmek için arkadaşlar ayarları düşürdüm. Sadece karakter ana hatlarını açtım. Normalde oyunları ben altmış F P S H D R'da oynuyorum ama bu oyunda öyle yapmayacağım. Çünkü videonun kasmasını istemiyorum. Bu video benim için çok önemli. Bu video benim yani bu bugün video çekmeyecektim normalde ama Wild Rift'in çıktığını duydum. Bu gece yarısı böyle video çekecektim, tamam mı? Gece yarısı çıkar diye düşünüyordum. Instagram'a bir girdim arkadaşlar. otuz dakika önce Wild Rift'im, yani Wild Rift sayfalarını falan takip ediyordum böyle, hoşuma gidiyordu onların paylaşımları. Bir baktım otuz dakika önce arkadaşlar oyunu indiriyorum, beklediğimiz gün geldi falan dedi. Bir girdim aga oyun çok iyi yani.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aga dur ilk önce şey alacağım. Ee, tamam hadi senin dediklerini alayım.
Geri çekil. Minyonlar harekete geçti.
İksir var mı diyeceğim ama dediğim gibi LoL'ün aynısı olmadığı için.
Başla.
Ya oyun ama bayağı iyi ya.
Geri çekil.
Dur geliyorum aga. Ya. Karakter ana hatlarını açtım sadece ve karakter ana hatlar gözüktüğü için oyunun grafikleri güzel gözüküyor.
Şu anda biraz kastığını hissediyorum ama sorun yok arkadaşlar. Oyun açık beta'da ve ekran kaydı alıyorum ve iPhone altıdan çekiyorum bu videoyu yani. Ve Master'ın çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Garen çok güzel.
Geri çekil.
Wild Rift'te.
Rakip katledildi. Geri çekil.
Tamam. Abi alırsın sen onu artık. Ee, şuradan. Ya ping biraz fazla. Benim pingim normalde bu kadar değil arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Yani e, bu kadar ping almam oyunlarda ama e, oyunun şeyleri arkadaşlar, sunucuları herhalde daha Türkiye'de açılmadı.
İkide iki. Rakip katledildi.
Yarın açılacak. Bilmiyorum yani. Oyun bugün açıldı ama normalde on Aralık'ta açılacak diye biliyordum arkadaşlar ben. Ama oyun şimdi açıldı. Kanka bir S G ya. Vallahi bir. Biraz X P alayım. Farm yapayım. Aga dur bir iki dakika ya. Ya kanka hayırdır lan? Tövbe yarabbi ya. Bir Q attım sana zaten canının yarısı indi.
Takımından biri katledildi.
Hayırdır aga?
Geliyorum. Bir rakibi katlettin.
Öldün aga, ne oldu hayırdır? Oğlum ben Garen main'im. Ben A D C'de yaptım lan otuz beş bin puan Garen'imi. otuz beş bin kırk bin puan Garen'i ben A D C yap. A, yok otuz beş bin değil lan dur. Konuşamıyorum zaten de. Bu arada arkadaşlar ciddi ciddi ben ilk başta oyunu bilmediğim için Garen'i A D C'de ciddi ciddi yani kırk beş bin puan yaptım. Buna ben de inanamıyorum. Ve ben oyunu arkadaşlar ilk oynadığım zaman sadece ama sadece Urf'ta oynamıştım ama Urf dışında da oyun çok güzelmiş. Ben dedim Urf'u kesin LoL'ü silerim demiştim ama silmedim arkadaşlar. Çünkü neden? Aga bana vurma kule ya. Biraz kule altına girmeyelim arkadaşlar. Çok o kadar güvenmiyorum kendime. Kendi canımı falan göremiyorum bak. Canımın az olduğunu biliyorum ama canımı göremiyorum. O biraz canımı sıkıyor o yüzden. O ulti arkadaşlar bu arada dört levelde açılıyor. Onu söyleyeyim. Bakın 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 çat. Aa, aa.
Bir rakibi katlettin.
Öyle mi? Sen kaçacağını mı sandın gülüm? Aga var ya Darius alsaydım beni bu arada kesebilirdim. Ben Darius'a karşı oynamayı bilmiyorum. Minyonlarım geliyor aga. Biraz kuleye vuralım. Q'ya verelim. Ya minyonlarım geldi. Şunları hemen temizleyelim ve kuleye vuralım aga. Ben oyunda arkadaşlar çok kill almaya bakmıyorum. Ben oyunda bitirmeye odaklanıyorum. Tabii arkadaşlar kill de önemli. Çünkü aldığınız R P'ler şey değil. Yani beleşten gelmiyor. Bu sizin K D A'nıza göre yani kill, ölüm, asist olması lazım normalde ama bilmiyorum işte.
Başla. Başla.
Yani K D A'da iki sıfır sıfır gidiyorum ya. O.
Seriye bağladı.
Gel Baron'la çağırın. Bu arada ben ölmüş olabilir miyim? Olamam aga daha. Ya bir kişi kim öldü ya? <laughs> Ben onu alabilirim aga şu anda. Aa, harbiden. Ya, aga sen biraz.
Takımından biri katledildi.
Aga ya keşke tuşturu o zaman atmasaydım ya.
Orta takımından biri katledildi.
Ha ha. Ay.
Ejder ortaya çıktı.
Aa, seni alabilir miyim minyonlarla? Minyonlar vursanıza. Da zaten minyonlar vursa ne olacak lan şuna? Aga öl artık.
Seriye bağladın.
Tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Umarım bu arada oyunun sesi çok gelmiyordur size. Oyunun sesini bayağı kıstım. beşe falan getirdim tüm sesleri ama oyunun sesi hala çıkıyor çok güzel. Aga hadi. Benim benim minyonlarım. Minyon ya. Hayır hayır. Hayır ya, Q boşa gitti ya. Vurmasaydım keşke. Aga bu arada bana vurma. Bak ölürüm.
Orta kule katledildi.
Ultin yok şu anda sanırım. Oyunda şey yok arkadaşlar. Yani geliyorum yardım et diye bir şey yok.
Rakip katledildi.
Saldırım var. Dikkatli olun var. Bir de geliyorum var. Ve ben geliyorum gerçekten nereye atacağımı nasıl atacağımı bilmiyorum. Ölür müsün?
Rakip katledildi.
Bu arada kanka bir şey diyeceğim. Sen ciddi misin yahu? Bu arada ölebilirim. Abi hayır, canım kaç ki şu anda. Aa, canım kaç ki. Bu arada gerçekten otuz F P S bakın. Ya oyunu biraz yüksek grafiklere alabilirim ama şu anda değil. Çünkü videonun kasmasını istemiyorum. Bunu video dışında bir deneyeceğim arkadaşlar. Dur yirmi beş S G ne lan? Ben hareket hızı alayım. Hayır. Ha geri gel diye bir şey var, dur.
Rakip katledildi.
Seni alayım aga. Tamam. Hadi gidelim. Çiu. Bunun kulesinin canı bayağı az. Ya oyun çok güzel arkadaşlar. Bu arada var ya Wild Rift kanalı bile olabilirim.
Takımın ejderi katletti.
Haberiniz olsun. Yani yok başka oyun gelse Wild Rift'ten sıktın artık demeyin valla.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Sövmem tabii ki arkadaşlar. Şaka yaptım, öyle değil de. Yani bilmiyorum, bu aralar bayağı Wild Rift gelebilir. Hatta şu andan sonra beş tane Wild Rift videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü oyun çok iyi ya. Ve Wild Rift'le LoL farklı oyunlar olduğu için yani oyun LoL mobile olmadığı için
Orta kule saldırı altında.
oyundaki arkadaşlar ilerlemeniz falan şeye gelmiyor.
Katledildi.
Aga öl artık hadi.
Vermiyorsun.
Tamam. Tamam. Ee, güvenli mi aga?
İlk kule yerle bir oldu.
Güvenli, tamam. Hayır. Aa gel baron çağırın aga. Hayır ya, hayır. Abi olamaz. Bana vurmayın ya. Tamam, kaçabildim herhalde. Caneri buralarda var. O alameti kim kesmeye çalıştı lan? Alameti bu arada niye oraya kadar götürdüler bu arada? Diğer sorun da o. Neyse dur aga.
Geliyorum.
Şurada birileri var. Şuralar nerede oğlum? Ha, alametmiş o. Bu arada bunların arkasından dolaşırsam kesebilir miyim?
Geliyorum.
Hayır ya. Ben yerime sabitleme ya.
Durdurulamıyorsun. Son nefesini verdin.
Öldüm.
Buraya kadar.
Tamam aga, gerek yok, onu biliyorum. Ee, ne alayım? Saldırı gücü olması lazım şu elli. Tamam, saldırı gücü kasayım arkadaşlar. Tank kasmam şu anda çok fazla bir şey yok.
Alt kule saldırı altında.
Master kesersen de ona bir Q at koçum. Aferin. Öldüm al Master.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Öldüm öldü.
Buraya kadar.
Tamam. Hadi gidelim. E'ye verelim aga. Abi hayır ya. Neyse totem de atmıyorum zaten. Hadi koridorumuza gidelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ve alameti birisi alıyor mu? Ve şu anda alamet mi var, baron mu? Ve biz karşı takıma... Yok, kendimiz almış, tamam. Arkadaşlar tamam. Hayır aga ya, dur bir, oyun şeyi çok zor ya. Biraz alışmak lazım arkadaşlar ve şu anda inanamıyorum ya. Sanki Wild Rift değil de Mobile Legends oynarmış gibi yani. Hiç hayal etmezdim arkadaşlar bu oyunun böyle olacağını.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gerçekten yani. Bu arada aga
Geliyorum. Başla.
yardıma gelseniz. Hı?
Geliyorum.
Ya geliyorum falan nasıl atıyorlar onu çok merak ediyorum ya.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Bana gelmeniz lazım ama agalar. Neyse zaten aldım arkadaşlar. Baron teklerim ve çarpım yok. Oyun kolay ya. O kadar zor bir oyun değil. Oyuncular da öyle. Burada canım çok azalmasın ve can eriğim var mı? Bir diğer sorum da o. Aa kulemi vuruyorlar da ben onları alabilir miyim aga?
Seriye bağladı.
Öl hadi ya.
Takımın vadinin alametini katletti.
Alamet nerede aga? Ben alamet...
Kule saldırı altında.
Tamam. Tamam. Tamam aga, geliyorum oraya, bekle iki dakika.
Kule yıkıldı.
Oha oha, nasıl kulemi yıktın? Tamam kaçtı o ya.
Rakip katledildi.
Aa ben de onun kulesini almışım zaten. Gel bakayım buraya aga. Hı, kaçıyor mu o?
İkide iki.
Kuleme doğru mu gidiyor?
Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abla dur bir hadi ya, öldüremiyorum seni. Hayır hayır hayır.
Aman vermiyor.
Bu güçlüymüş bu arada, bu hangi karakter? Ve Baron'u şimdi salmalı mıyım? Bir diğer sorum da o arkadaşlar.
Ya ben şu anda video çektiğimi unuttum lan biraz önce. Video çektiğimi unutursam ne olur challenge'a hoş geldiniz arkadaşlar. Hiçbir bok olmadı. Evet, videoyu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı, beğenip abone olmayı. Evet, abone olun arkadaşlar bu arada. Abone olun. Alamet salayım artık ya.
Ejder ortaya çıktı.
Çok da durmaz.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Çünkü arkadaşlar ara sıra unutuyorum ben LoL'de. Yani ciddi ciddi. Ya aga nasıl, niye ya, hayır. Hop geldim aga. Ya ölsene ya abi.
Bir rakibi katletti.
Aga gelmeniz lazım oraya. Buraya.
Geliyorum.
M S ara sıra fazlalaşıyor ama o kadar fazla değil arkadaşlar, yani şey değil.
Takımın ejderi katletti.
Yani ölüyorum şöyle böyle değil arkadaşlar oyunun M S'si.
Yerle bir oldu. İkide iki.
Görüşümü kısıtladılar. Tamam. Ve alametimiz şu anda ölmedi aga. Çok iyi, çok iyi. Aga alamet var ya, şimdi aldırmazsak çok iyi olacak. Kule çünkü çok vurmuyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aga hayır ya, öldürmeyin beni. Onda o kadar yürek yemedim arkadaşlar. Ha, biraz kaçalım mı? Götümüz mü kalktı bizim biraz?
Takımından biri katledildi.
Ehe, ez, eforsuzlar, eforsuzlar. Ya kısa mı oldu sanki arkadaşlar ya? Şu anda var ya, Wild Rift aşkıyla yanıp tutuşuyorum. Evet, dört level oldum bu arada. Oyunda da arkadaşlar bu benim yan hesabım. Yani ben bunu ilk başta öyle değil arkadaşlar. Bu hesap benim ilk başta açtığım hesap. Sonra ben bunun şifresini falan unutmuştum. Kullanıcı adını unutmuştum. Ondan sonra tekrar hatırladım falan yani öyle. Dur kime verelim? Jinx bana yardıma geldi. Ona like verelim. Ve arkadaşlar oyunun şöyle bir güzelliği var. Klavye delikanlılarının olduğunu bilmiyorum yani. Klavye delikanlıları yok oyunda. dört level olduk. dördüncü seviyede bir şey açıldı ve master verdi bize, güzel. E, oyunda arkadaşlar hediyeler falan da veriyor başta. Mesela ben Garen'i ilk maç yaptım bir tane. Orada arkadaşlar hani karakter seçme ekranları olur baş levellerde. Öyle seçtim. Jinx verdi. Bir de hangi karakterler verdi hatta bakalım arkadaşlar. Bakın. Burada açılan şeyler var. Benim profilim nerede aga? Profilime ben nereden bakacağım? Bu mahzen herhalde şey olması lazım onun. Ama profilime bakamıyorum arkadaşlar. Bulursam diğer videoda gösteririm onu. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani güzel ve eğlenceli bir video oldu ve Wild Rift'te öğrendik. Wild Rift zaten LoL mobile arkadaşlar bir nevi ama aynı oyun değil işte, öyle bir şey var. Neyse, videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, bay bay.